Evet arkadaşlar, yeni bir bölüm daha. Bu sefer gölge modunu aktive ettim ben de. Evet, gel şuradan kaçalım. Buradan ne tarafa? Ha.
Korsan gemisi.
Tamamdır. Bakayım, ben burada bir sandık arayacağım. Aa, sandık buldum. Vallahi sandık buldum boşlukta.
Arkandan adam geliyor. Üstünden de adam geliyor.
Ah, adamı kaçırıyorum. Hı. Öldürdüm bir tanesini. Bende bu arada kılıç var ha.
Kaç tane?
Ee, bir tane şey var. Tahta var. Bir tane de şey var. Taş balta var. Yalnız cidden su acayip güzel. Muazzam görünüyor.
Kafanın yarısını soksana bir.
Bakayım.
Hani böyle maviyle kırmızı karışım mı olur ne olur işte. Öyle bir yansıma olur ya. Onu eklemiştim.
Ee, anladım. Hmm, gemideki sensin. Çöp eşyaları atacağım bir tane sandık bulursam. Aha. Aa, yes. Aksiyon yaşadım.
Ha direkteyim.
<laughs>
Has has. Saklan saklan saklan, çok sakat adamlar geldi.
Ne oldu? Ne oldu ya? Neredeler?
Şu anda geminin içine giriyor. Ben direkteyim. Üç kişi geldi.
Aha, sana geliyor, sana geliyor bir tanesi.
Biliyorum. Gelsin vuracağım.
Üst, üstüne atlayayım mı?
Yok bekle bekle. Gelsin vuracağım. Gelsin düşürüp öldüreceğim.
Aa, ben burada kaldım.
Oha sen oraya nasıl çıktın? De ya gelsin vuracağım.
Hı.
Bir şey yapamaz.
Bak sayesinde çıktım yukarı yine. Ee, şunlar. Abi okum var, yayım yok. Sende yay var mı?
Aa, ok yapacak malzeme var ama. Skinde hayır yok demiştim bunu ilk gördüğümde.
Abi atlasak mı, ne yapsak?
Yalnız bir tane Türk mü var? A T H'ymiş. Za bir, bir, birbirlerini öldürdüler.
Aa, düştü harbiden. Aa, sana ok atıyor.
Fark ettim. Sana ok çeksene toplarsın.
Arkada şey, pişt, arkada şey yap. Ee, arkadaki yelkene atla. Oradan vuramaz seni. Oha, biri bana vurdu. O adam bana mı ok?
O, sana ok atıyor.
Harbiden bana ok atıyor.
Yaklaşırlarsa şuraya söyle vuracağım.
Neyi söyleyeyim?
Bak şu vurabileceğim kadar yaklaşırlarsa söyle merdivene.
Benim merdivene çıkıyor bir tanesi.
As bana vurdu.
Aşağıda. Öldürdüm bir tanesini.
Ben öldüm.
Diğeri ne oldu? Öbürü de öldü mü?
Düştü geri zekalı amele mal salak.
Aa! Ben de düşüp öldüm.
<laughs>
Çok güzel gidiyorduk ya. Neyse.